Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına şöyle bir göz gezdireceğim önce. Ve futbolcular gitmiş. Sayso gelen ifademiz. Siren gelmiş iki tarzıyla birlikte ve son öpücük sırt süsüyle birlikte. Kurt, onun da iki tarzı var. O da kürklü çantayla birlikte gelmiş. Çantanın da iki tane tarzı var. Mucuk bıçak, savaş bıçağı, Sayso'ya döndük geri. Karanlık darbe paketi, karanlık gece harekatçısı, zifiri çanta, gece silahşörü, karanlık çanta, karanlık takım lideri ve onun sırt süsü, karanlık jet seti. 1700 V-Bucks indirimliymiş. 4500 yerine 2800'müş arkadaşlar. Tek başına 1500 her biri herhalde. Karanlık ikili bıçaklar 800. Gece silahşörü 1500. Karanlık gece harekatçısı 1500 ve karanlık ölçer 500 V-Bucks. Geçelim alt sayfaya. Baskıcı gelmiş iki tarzıyla. Prizmatik omurga ile birlikte 2000 V-Bucks. Cevher bükücü. O da mekanik cevherle birlikte gelmiş. Soyut çizgi kaplama. İleri matematik ifade. Twist. Otur ifademiz ve başa döndük. Geçelim alt sayfaya. Masal şarkısı almamış olanlar için hala mağazada sıfır papele mevcut. MasterChef paketi ve ayrı ayrı hala mağazada. Ve Buz Efsaneleri paketi, Marvel Kraliyet Üyeleri ve Savaşçıları paketi, Fortnite Kutup Efsaneleri paketi ve Son Gülen İyi Güler paketi de mağazada. 25 savaş bileti aşaması da benim mağazamda arkadaşlar.
İçerik üretici kodum Ozan Güven 6. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Unutmayın, mağazadan benim kodumla alımlarınızı almadan alırken ve dolabındaki halini Instagram ya da Discord'dan bana attığınızda yayında bir maç beraber oynuyoruz. Neyle kapatalım? Sirenle mi yoksa bu karanlık darbe paketiyle kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.